Merhaba, bugün gündemimizde çok önemli bir konu var. Türkiye'nin siber güvenlikte her şeyi değiştiren yeni yasası. Peki bu yeni dönemde ayakta kalmak, yani yasalara uymak için ne yapmanız gerekiyor? İşte size özel bir rehber hazırladık. Şöyle bir düşünelim. Bir siber saldırı, bir ülkenin bütün kamu hizmetlerini durma noktasına getirebilir mi? Bu artık sadece şirketlerin değil, devletlerin de her sabah masasında bulduğu bir soru. Ve inanın bu artık bir Hollywood senaryosu falan değil. Avrupa'da da geçenlerde yaşanan büyük elektrik kesintilerinin arkasında tam da böyle koordineli bir siber saldırı olabileceğinden şüphelenildi. Yani siber tehditler artık devasa sorunlar yaratıyor ve bu da konuyu bir ulusal güvenlik meselesi haline getiriyor. Hem de en acilinden. İşte tam da bu yüzden, bu büyüyen tehditler yüzünden Türkiye çok önemli bir adım attı. Gelin bu yeni yasal çerçevenin neden bu kadar gerekli olduğuna ve detaylarına birlikte bakalım. Yasa işe en temelden siber uzay tanımından başlıyor. Ve bu tanım o kadar geniş ki kamu kurumları, özel şirketler, hatta evinizdeki akıllı süpürge bile bu tanımın içinde. Kısacası bu kurallar artık dijital dünyada var olan hemen herkesi bağlıyor. Peki Türkiye ne yaptı? on dokuz Mart iki bin yirmi beşte yedi bin beş yüz kırk beş sayılı kanunu yayınlayarak bu duruma net bir cevap verdi. Bu kanun aslında ülke tarihinde siber güvenlik alanında atılmış ilk bu kadar sistemli, bu kadar kapsamlı yasal adım. Şimdi bu yasayı daha iyi anlamak için gelin şöyle bir benzetme yapalım. Düşünün ki bu yasa dijital dünya için çıkarılmış yepyeni ve çok katı bir inşaat yönetmeliği. Herkesin uyması gereken kurallar var. Peki bu sizin işiniz için ne anlama geliyor? Bu yeni inşaat yönetmeliğini kim denetleyecek peki? İşte yasanın en can alıcı noktalarından biri de bu. Artık oyunda yeni ve çok güçlü oyuncular var. Siber Güvenlik Başkanlığı gibi merkezi bir otorite, Siber Güvenlik Kurulu gibi strateji belirleyen bir yapı ve USOM gibi olaylara anında müdahale edecek teknik bir merkez. Kısacası bu iş artık çok daha sıkı tutulacak. Peki tamam, devlet yeni kurumlar kurdu, kuralları koydu ama bu iş dünyasını, yani sizi nasıl etkileyecek? İşte şimdi en önemli kısma geliyoruz. Yeni yasanın size getirdiği yükümlülükler ve bunlara uymazsanız başınıza gelebilecek o ciddi cezalar. İsterseniz önce cezalardan başlayalım çünkü gerçekten caydırıcılar. Mesela siber güvenlik ürünlerini yurt dışına izinsiz satmak gibi bazı faaliyetler için dört yıla kadar hapis cezası söz konusu. Yani basit para cezalarından çok daha fazlasından bahsediyoruz.
Hele ki konu veri güvenliği ise yasa bu konuda hiç şaka yapmıyor. Kişisel verileri veya kritik kamu verilerini izinsiz paylaşmanın veya satmanın cezası beş yıla kadar çıkabiliyor. Bu, veri sızıntılarının ne kadar ciddiye alındığının en net göstergesi. Yükümlülükler sadece bunlarla da sınırlı değil. Bakın, yetkililer sizden bir bilgi, belge ya da yazılım istediğinde bunu vermek zorundasınız. Yurt dışı satışlar ya da şirket birleşmeleri için onay almanız şart. Bir güvenlik olayı yaşandığında bunu hemen bildirmeniz gerekiyor. Ve belki de en önemlisi, kritik sistemlerinizde sadece devletin onayladığı sertifikalı ürünleri kullanabileceksiniz. Kısacası her adımınız artık denetim altında. Ve tüm bunlara hazırlanmak için çok da vaktiniz yok. Yasa Mart iki bin yirmi beşte yayınlandı, yani saat işlemeye başladı bile. Şirketlerin yeni I S O yirmi yedi bin bir standardına geçmesi için son tarih otuz bir Ekim iki bin yirmi beş. Yani kapıda çok kritik bir tarih var. Mart iki bin yirmi altıya kadar da diğer tüm alt düzenlemeler yayınlanmış olacak. Peki, bu kadar katı kurallar, bu kadar yakın tarihler, insan haliyle tüm bunlara nasıl uyum sağlayacağım diye soruyor. İşte iyi haber. Bu işin bir çözümü, uluslararası kabul görmüş bir yol haritası var. Gelin şimdi o çözüme, yani I S O yirmi yedi bin bir standardına yakından bakalım. Hani başta demiştik ya, yasa yeni bir inşaat yönetmeliği gibi diye. İşte I S O yirmi yedi bin bir de o inşaatı yaparken elinizde tutacağınız detaylı mühendislik projesi. Size güvenli ve yasalara uygun bir sistemi tam olarak nasıl kuracağınızı adım adım gösteriyor. Yani ek bir yük değil, tam tersi bir kılavuz. Peki nedir bu I S O yirmi yedi bin bir tam olarak? Aslında bu uluslararası bir standart. Amacı ne? Şirketinizin en değerli varlıklarını, yani hassas bilgilerini korumak için bir yönetim sistemi kurmanızı sağlamak. Müşteri verileriniz, finansal bilgileriniz, ticari sırlarınız hepsinin güvende kalması için sistematik bir yaklaşım sunuyor. Peki neden bu standart şimdi bu kadar kritik hale geldi? Birincisi, yasalara uymanız için size bir çerçeve sunuyor. İkincisi, müşterilerinize ve iş ortaklarınıza bakın ben bilgi güvenliğini ciddiye alıyorum demenin en net yolu. Risklerinizi sistematik olarak belirleyip azaltmanıza yardımcı oluyor. Ve günün sonunda bu size müşteri güveni ve ciddi bir rekabet avantajı olarak geri dönüyor. Sertifika süreci gözünüzü korkutmasın. Bu aslında oldukça mantıklı adımlardan oluşan bir yolculuk. Önce ekibinizi hazırlıyorsunuz, sonra mevcut durumunuzla olmanız gereken yer arasındaki farkı, yani boşlukları analiz ediyorsunuz. Buna göre kendi güvenlik politikalarınızı oluşturup risklerinizi değerlendiriyorsunuz. Sonra gelsin uygulama. Ve en sonunda da bağımsız bir denetçi gelip her şeyin yolunda olduğunu onaylıyor.
Şimdi gelin tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım ve uyum sağlamanın ve geleceğe hazır olmanın işletmeniz için ne anlama geldiğine bakalım. Ve unutmayın, I S O yirmi yedi bin bir de yerinde sayan bir standart değil, tıpkı tehditler gibi o da gelişiyor. Standardın eski iki bin on üç versiyonu daha çok genel bilgi güvenliğine odaklanırken, uymanız gereken yeni iki bin yirmi iki versiyonu başlığını bilgi güvenliği, siber güvenlik ve gizlilik koruması olarak güncelledi. Yani artık kapsam çok daha geniş ve güncel. Yani çıkaracağımız sonuç çok net, yeni yasa Türkiye'de oyunun kurallarını kalıcı olarak değiştirdi. Artık sadece tepki vermek yetmez. I S O yirmi yedi bin bir gibi bir çerçeve kullanarak proaktif olmak, yani önceden önlem almak, bu yeni dönemde ayakta kalmanın ve dayanıklı olmanın tek anahtarı. Ve bu bir tercih meselesi değil, bir zorunluluk. Kanun çok açık. Şirketler, mevcut bilgi güvenliği yönetim sistemlerini otuz bir Ekim iki bin yirmi beşe kadar yeni I S O yirmi yedi bin bir iki bin yirmi iki standardının gerekliliklerini karşılayacak şekilde güncellemek zorunda. Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Herkesin kendi şirketi için cevaplaması gereken bir soru. Bu yeni dönemde siber güvenlik sizin için bir maliyet kalemi mi, yoksa rakiplerinizin önüne geçmenizi sağlayacak bir avantaj mı? Vakit ayırıp bu önemli konuyu bizimle incelediğiniz için teşekkürler. Eğer bu karmaşık yasal süreçte ve I S O yirmi yedi bin bir sertifikasyon yolculuğunda profesyonel bir rehberliğe ihtiyaç duyarsanız, bu analizin kaynaklarını oluşturan uzmanlarla iletişime geçebilirsiniz.